Pusula olmasaydı insanlar denizlere açılamazdı. Binlerce yıl boyunca yönümüzü bulmak için güneşe, yıldızlara ve kıyı şeritlerine güvendik. Ama bir kere açık denize çıktığında bu yöntemlerin hepsi çöp oluyordu. İşte pusula tam da bu noktada devreye girdi. İlk olarak milattan önce ikinci yüzyılda Çin'de keşfedildi. Ama ilginç bir şekilde seyahat için değil, kehanet ve feng shui için kullanılıyordu. Manyetit denilen doğal bir taşın hep aynı yöne dönmesi o zamanki insanları çok şaşırtmıştı. Zamanla bu taşın dünyanın manyetik alanıyla etkileşime girdiğini fark ettiler ve bu keşif yön bulma tarihini tamamen değiştirdi. Denizciler pusulayı kullanmaya başlayınca uzun mesafeli yolculuklar mümkün oldu. Ticaret yolları genişledi ve meşhur keşifler çağı başladı. Aslında pusula tam olarak coğrafi kuzeyi değil, manyetik kuzeyi gösterir. Bu yüzden bazen küçük sapmalar yaşanabilir. Ama işin daha da ilginç tarafı, pusulalar bazen bize tamamen yanlış yönü de gösterebilir. Bunun nedenini merak ediyorsanız bir sonraki videoyu kaçırmayın. Abone olmayı unutmayın, görüşmek üzere.